Şimdi su böreği yapıyoruz. Ee, ben şöyle yapıyorum. Ee, bir kilo hamura e, diyelim ki dokuz tane yumurta. Yani daha doğrusu yüz gram una bir yumurta hesabı yapıyoruz. Ve yumurtanın yarısı, yani yarısından da zeytinyağı ve su koyuyoruz. Tuz koyuyoruz ve bunu yoğuruyoruz. E, tabii şimdi hele elimde ameliyatlı olduğu için e, yoğurma işlemini vallahi fakirin e, <laughs> şey, şefinden yapıyorum. Çünkü başka türlü olmuyor. Yani ben rahat yapamıyorum. Sizler yapabilirsiniz. Çok kolay. Yoğurmak da çok kolay bence. E, sonra e, iki yüz elli gramdan biraz üç yüz gram kadar tereyağı. E, tabii bu tereyağı iyi bir tereyağı olmasına özen gösterin. E, içine de e, biraz zeytinyağı koyuyoruz. E, ve bundan tepsimizi yağlıyoruz. Şimdi hamuru yoğurduktan sonra bir dinlenme şeyi var. E, valla ben aşağı yukarı bir iki saate yakın hamurumu dinlendirdim. Sonra e, hamurdan e, pazılar yapıyorum. Onları da dinlendiriyorum. Pazıları da dinlendiriyorum. Sonra şimdi göreceksiniz açtığım hamurları altına kuru, orta katına kuru ve üstüne kuru olmak üzere tepsimize döşeyeceğiz. Şimdi bunu böyle yağlıyoruz. Tabii sonrasında az yağlı olmuş, çok yağlı olmuş diye Güven Bey ne der artık onu bilemiyorum. Ama ben kendim bildiğim gibi yapıyorum. Bu su böreğin özelliği kayınvalidemden öğrendiğim kaymaklı bir su böreği olacak o. Beyaz peynirli maydanozlu. Ee, şimdi tek tek açtığımız hamurları kaynayan tuzlu suya atıyoruz. Sizler eğer e, yani kolaya kaçarsanız dörde de bölebilirsiniz. Ben de bazen öyle yapıyorum. Olmuyor, yırtılıyor, bir şeyler oluyor. E, kaynadıktan sonra bile hani parçaları ayırabiliyorum. Hiç problem değil. Bu şimdi kaynayacak ama şöyle bir kabaracak, yani inceleyecek. O kadar. Başka bir şey yok. Sonra hemen soğuk suya atıyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi bu soğuk su hemen ısınacak. Bunları buradan çıkarıyoruz tek tek. Elimizle şöyle bir sıvazlıyoruz. Suyunu alıyoruz ve yerleştireceğiz. Şimdi nişastayla da açabilirsiniz. Ben bugün nişastayla açıyorum. O, unla da açabilirsiniz. Ama bu nişastayla açmak hakikaten çok çok kolay oluyor. Şimdi e, oh, yani oklava kullanmama izin var ama <laughs> biraz sonra belki Selin'e bırakabilirim. Çünkü ameliyattan sonra ilk defa oklava kullanacağım. Nemize lazım. Hani bir şey olmasın. Bunları ben şimdi biraz böyle. Sonra ben döşeyeceğim. Selin'cim bunları tek tek açacak.
Tamam ama artık değil mi? Biraz da ben alayım bu olayı.
Çok harika, çok harika.
Lütfen.
Selin'cim ta il, ille de yuvarlak yapmak zorunda değilsin.
Paylaşmak güzeldir. Çünkü tepsimiz dikdörtgen.
Tepsimiz çünkü dikdörtgen.
<chuckles> Tamam. Bu konuda iyi olabilirim istersen.
Hadi, hadi bakalım.
Şimdi sıra
Ben de döşeme işlemine geçiyorum o zaman. Olur mu?
Tamam, tamam.
Alt katını böyle kuru koyuyoruz. İyice yağlıyoruz. Haşladığımız katları sırayla koyuyoruz. Ben şimdi biraz sonra haşlanmış katını koyacağım. Her tarafı yağlansın. Kaymaktan sonra peynir katını koyacağız. Peynir koyduğum için de bu kata yağ koymuyorum. Ee, beyaz peynir e, ve e, mozzarella rende koyuyorum. Sadece beyaz peynir de olabilir. Ama ben böylesini daha çok seviyorum. Genelde peynir çok gibi görünüyor ama inanın eriyor pişerken. Bu sefer de hani yok gibi oluyor. Onun için biraz bol peynir koydum. Ama abarttım galiba. Bu kalabilir. Yarın omlet olur sabaha. Selin'cim son ıslak katı koyuyoruz. Kuru katla bitiriyoruz. Şimdi fırınımızı ısıttık. iki yüz derecede ısınacak. En alt katına konacak. Ve bir tarafı pişince mutlaka diğer tarafa çevrilecek. Ee, tabii bunun normalde açık pişmesi, ocaküstü pişmelerine ve de mangal pişmeleri çok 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 güzel olur. Ben bugün çok istedim size onu da göstermek ama e, beceremedim. <laughs> Yapamadım. Mangalı yakamadık.
Şimdi fırın kağıdımızı iyi suyla ıslatacağız, sıkacağız. Bunun üzerine, böreğimizin üzerine böyle koyacağız. Çünkü kurumaması lazım pişerken. Sonra çevirdikten sonra da pişirdik, pişecek bu. Çevirdikten sonra da bunu bu şekilde yayacağız. Böreğimiz bitti.
Evet, annemin yaptığı ailemizin meşhur kaymaklı su böreğini şimdi iki yüz derecede ısıtılmış fırına koyuyorum. Üstünde de ıslatılmış kağıdımız var. Fırın kağıdı. Heyecanlı bir kısma geldik çünkü şimdi fırının içindeki böreği ters çevirmem gerekiyor ki aynı şekilde üzeri de kızarsın. İki tarafı da kızarsın. Ve tekrar fırına. Ters çevirince de çok sürmeyecektir. Üzeri hemen kızarır kızarmaz fırından çıkartıyoruz böreğimizi. Şimdi zamanı geldi. Annemin şaheserini anneme götürme vakti geldi.
Şimdi işte gördünüz, bunca emek, böreğimiz pişti. Keşke imkanım olsa, hani şöyle bir yapay zeka, metaverse falan diyorlar ya. Şunları böyle dilim dilim kessem, hepinize dağıtsam, herkes benim böreğimi tatsa diyorum. Bu kaymaklı beyaz peynirli su böreği. Ama bizim ailede kıymalı seven çok. Eminim şimdi kesince kıymalı mı filan diye soracaklar. Ama bugünlük benden bu kadar. Lütfen yapın derim. Çok lezzetli.